Ne mesajı Özlem?
O onun...
Birini mi çağırdın?
Kim o?
Selamünaleyküm kardeş. Kusura bakma rahatsız ediyorum ya bu saatte. Araba su kaynattı. Her yerde karanlık. Işığı görünce geliverdim ya. Zahmet olmazsa bir yardımcı olursan eğer. Kardeş.
Tamam kardeş. Bekle bir.
Abla geldiler.
Kim geldi?
Abisi.
E, ne yapacağız şimdi?
Sen sakin ol.
Anladı mı lan bu it yoksa?
Abla, benim sesimi duymadan sakın kapıyı açma, tamam mı? Ben çıktıktan sonra da odada ne var ne yoksa kapının arkasına in. Abla, bak burası önemli. Beni duymadan, ben gelmeden sesini de çıkarma, kapıyı da açma, tamam mı?
Kasım gitme. Polisi arayalım.
Ara abla ara. Ama önce kapının arkasına destek at. Heriflerin niyeti belli.
Kasım dur.
Abla sen beni merak etme. Bana bir şey olmaz. Olsa da olmaz artık zaten.
Oğlum ne oldu söylesene.
Abi bir söylesene ne oldu?
Dur be teyzem kızı dur.
Oğlum meraktan çatlatmasana. Ha ne dedi Oğuz?
Özlem'i kaçırmışlar.
Ha?
Kim kaçırmış?
Açsana şunu ya, açsana. İstemediğimiz zaman burnumuzun dibinde biter. İşe yarayacak ya telefonu meşgul efendinin.
Yol aramalarını genişletin. Muhtemelen aynı araçla kaçmış olabilirler. Sakın bu sefer elinizden kaçırmayın.
Kiminle konuşuyor ya bu vır vır?
Oğlum söylesene kim kaçırmış Özlem'i?
Özlem'in abileri olacak itler Özlem'i hastaneden kaçırmışlar. Gebertmeye and içtiler demek ki.
Sen ne diyorsun oğlum? Bu sefer öldürürler kızı. Ah ben ne ettim de yalnız bıraktım o kızı hastanede. Ah Kendal ben sana demedim mi?
Ya ana dur hele ya, dur ya.
Ya ana, bu abileri ne istiyor Özlem'den? Neden öldürmek istiyorlar? Ne yaptı ki bu kız?
Kendal götürüp Özlem'i abilerin önüne atınca onlar da arsız, uğursuz, namussuz zannetti. Sandılar ki Özlem Kendal'a bir namussuzluk etti de ondan evden attı. Sen Gülsüm Hanım'ın yeğeninin başına geleni duymadın mı ha? Bir vakit konuşuldu buralarda. Kızı duvar dibinde öldürdüler. Hem de bir dedikodu yüzünden. Gitti zavallı kızcağız. Sonradan işin aslı olmadığı öğrenildi ama olan oldu, giden gitti. Ah Kendal ah! Özlem'e bir şey olursa sen bunun hesabını nasıl vereceksin ha? Biz bu veballe nasıl yaşayacağız?
Ya ana, Özlem'in başına ne geldiyse o çenesini tutamayıp her şeye burnunu sokmasından dolayı gelmedi mi? Ben onu hep uyardım. Yapma dedim, etme dedim, sonun ananın evi olur dedim ama yok. E ben ne edeyim şimdi?
Ah kızım, ah ben sana nasıl sahip çıkamadım. Ağzım dilim lal oldu. Sana karşı boynum eğik diye yaptığın hataya göz yumdum. O kızı evden götürmene sesimi çıkaramadım. Ah benim sırtımda bir günaha daha yer kalmadı. Kalmadı.
Hadi Oğuz neredesin?
Geber lan it! Geber!
Alo. yüz elli beş mi?
Evet, buyurun hanımefendi.
Yardım edin lütfen.
Özlem! Kapıyı aç kız! Özlem! Kapıyı aç kız! Özlem kapıyı aç diyorum sana! Bak aşığını da geberttim. Sen de kafana sıkacağım. Kapıyı aç!
Ah!
Özlem!
Ya po- polis çağırdım.
Gelsin lan polis de gelsin.
Ah!
İkinizi geberteceğim.
Ya gidin buradan! Ah! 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 Alo. Kız aç! Alo lütfen yardım edin. Silahlı adamlar var, öldürecekler bizi. Yardım edin, bizi öldürecekler.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Yeminle senin de kafana sıkarım. Aç lan şu kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Açın!
Polis çağırdım.
Lan gelirse gelsin. Polis gelene kadar ben zaten sizin işinizi bitireceğim. Aç şu kapıyı Özlem. Aç lan şu kapıyı.
Tepemize binecekler şimdi, hadi. Eğer kaçarsam bulur gebertir benim. Yeminle bulur gebertir. Ah be abi. Daha başımıza ne belalar açacaksın ya.
O kızın günahı bizde. Yalnız bırakmayacaktık Özlem'i. Eğer Özlem'e bir şey olursa vebali hepimizin boynuna dolanır.
Ya ana, vebal deyip durayım. Onun ettiklerini hiç dillendirmeyin ama.
Ben sizin hiçbirinizi dinlemeyecektim. Gidecektim kızın başına. Kimsesizmiş gibi bir başına bıraktık hastane köşelerinde.
Ya ana yeter artık ya.
O da bir garip değil miydi tutup kolundan konağa getirdiğinde ha? Yüzü yerden kalkmayan kız bu hale geldiyse bunda bizim de bir suçumuz vardır.
Ya ana, o garip dediğin Özlem başımıza ne işler açtı. Daha da ne işler açacak kim bilir. Rahat dursa ne konaktan giderdi ne de abileri peşine düşerdi. Durduğu yerde rahat battı karıya. Yemediği kalmadı. Sen de bilmiymiş gibi. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ha sen de sütten çıkmış ak kaşıksın sanki. Senin de başımıza açtığın dertler daha unutulmadı.
Ne yapıp edip o Özlem'i buraya getir Kendal. O kız bir daha bu konaktan dışarı çıkmayacak.
Özlem bu konağa adım atamaz ana.
Bir haber var mı?
Az önce yüz elli beşe bir telefon gelmiş. Adının Ebru olduğunu söyleyen bir kadın dışarıda bizi öldürmeye çalışan bir adam var demiş.
Adres vermiş mi?
Eski Çekemköy.
Eski Çekem. Kasım'ın evi.
Ana, yani Özlem bunca olaydan sonra tekrar konağa gelirse doğru olur mu?
Ne yapalım Narin? Kızı sokaktan bırakalım. Hele bir abilerinden kurtulsun, sonra ne yapacağız? Anasının evine mi götürüp bırakacağız? Abileri gelip öldürsün diye gün mü saysın kız, ha? Böyle mi yapalım?
Özlem bu konağa adım atarsa... Heh, bir siz eksiktiniz gece gece.
Ada, Maya, hayırdır bu saatte?
Annem yok. Siz nerede olduğunu biliyor musunuz?
Nasıl yok?
Kimin tekerine çomak sokmaya gittiyse artık.
Kızım tuvalette falandır.
Yok, baktık. Özlem'in yanına gitmiş olmasın?
Özlem'i abileri hastaneden kaçırmış. Eğer oraya gittiyse onu da kaçırmışlardır.
Ne?
Özlem! Geberteceğim ikinizi de lan! Özlem! Geberteceğim ikinizi de!
Kasım nerede? Yenge bu beni öldürmeden rahat etmeyecek. Bir şey yap ne olur, kurtar beni. Eğer buradan sağ çıkamazsam o Narin'le Kendal'ın yaptığını yanına bırakmayacağım. Yenge. Baran senin...
Şimdi yiyeceksiniz. Hanginizi vurayım lan önce? Hı?
Hayır.
Ne oluyor lan?
Olay yerindeki aramaları hızlandırın. Takviye ekipler destek versin. Arama bölgesi genişletilsin.
Sakın. Sakın gelme, vururum. Yaklaşma sakın, vururum.
Fatih. Özlem'i vur. Gebert Özlem'i.
Sakın.
Ya ikisini vur.
Sakın!
Gebert Fatih. Gebertmezsen ben seni geberteceğim.
Sakın! Sakın vururum.
Sen daha elindeki silahı tutamıyorsun. Bizi mi vuracaksın? Fatih al şu silahı elimden.
Abi, polisler. Şimdi gitmezsek bir daha hiç gidemeyiz abi. Abi kalk. Hadi Allah.
Seni geberteceğim. Seni de geberteceğim. Ah! Şerefsiz. Ah! İşimiz daha bitmedi.
Abi gidelim, asıl bizim işimizi bitirecekler, hadi.
Ah!
Ebru Hanım. İyi misiniz? Tamam geçti, korkmayın. Geçti.
Çekem'deyiz. Bir yaralımız var. Acil ambulans istiyoruz.
Deniz?
Serdar!
Senin ne işin var burada?
Önce bir hoş geldin yok mu?
Gel buraya deli. E, ne oldu?
Sonra anlatayım mı ya? Çok yorgunum. Bir saattir de evi arıyorum zaten.
Gel burası zaten.
O evde mi?
O kim? Yok yok görevde.
Güzel.
Abi hastaneye gitmeliyiz.
Oldu. İstersen direkt hapishaneye gidelim. Fazla dolaşmayalım. Şöyle gözden uzak bir yere çek.
Abi. Yaralısın. Ne, yap ne yapıyorsun abi dur.
Lan çek kenara! Bana bak Fatih. Bir daha dediğimi yapmazsan, bana karşı çıkarsan ya da korkup bana bir kelek atarsan yemin ediyorum sana acımam. Geri döneceğiz.
Ne? Abi polisler geliyor diye biz.
La gelirse gelsinler. O şerefsiz Kendal'ı Özlem'e sahip çıkmadığı için, o Özlem de burnunu fazla dışarı çıkardığı için geberteceğim. Ondan sonra bir ömür yesem de bu bana ceza değil, ödül olur. Anladın mı? Şimdi üç beş gün ortalıktan kaybolacağız. Ortalık bir sakinleşsin, tamam mı? Sonra geri geleceğiz. Tepelerine çökeceğiz Fatih. Hepsini gebertmeden bu iş bitmeyecek. O zamana kadar ölmek de yasak, yakalanmak da.
İyi misiniz Ebru Hanım? Hadi sizi konağa götürelim.
Hani bana diyordun ya, ölme Özlem diye. Duymadım sandım. Ama duydum be Kasım. Ölme be Kasım, ölme.